Arkadaşlar, yine Afşin Elbistan bölgesini ziyaretimizde en önemli problemlerden bir tanesi de ayçiçek üreticisi çiftçimizin mağdur edilmesi. Onların yok etme ve tarımı bitirme planının içerisinde yok olmasına mani olmak amacıyla böyle bir basın toplantısını veriyoruz. Arkadaşlar, yıllara göre motorin fiyatlarından şöyle nostalji olsun diye birkaç kelime söyleyeyim. iki bin üç yılında elli liranız varsa cebinizde otuz altı nokta yetmiş litre, yani otuz altı litre mazot alabiliyordunuz. iki bin sekiz yılında on beş litre yetmiş iki, on beş yetmiş iki litre alabiliyordunuz. iki bin yirmi yılında cebinizdeki elli lirayla sekiz litre otuz yedi, e, litre arasında, yani sekiz buçuk litre bile değil elli lirayla aldığınız ürünler. Arkadaşlar, yine gübre fiyatlarında bakıyorsunuz, üre fiyatı iki bin iki yılında iki yüz altmış lira ton başına. D A P üç yüz seksen dokuz lira. yirmi yirmi denilen taban gübresi iki yüz yetmiş dokuz lira. Arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılından bahsediyoruz. Üre fiyatı ton başına dört bin dokuz yüz T L. Ve D A P altı bin dokuz yüz T L. D A P'ı zaten kullanamıyor çiftçi, parası yetmediğinden alamıyor. Taban gübre de dört bin iki yüz elli T L. Muhterem kardeşlerim, burada çiftçinin öldürüldüğünün matematiksel olarak anlatımını görüyorsunuz. Yani bir yerde elli liraya gücü yeten, e, otuz yedi litre mazot olan bir insan aradan geçen on beş yıl, on yedi yıl sonra sekiz litre mazotu zor alıyor aynı parayla. Şimdi iki bin yirmi yılında ayçiçek maliyeti ile ilgili çiftçilerimizden aldığımız bilgileri söylüyoruz. Bir dönüm arazi için elli kilogram taban gübresi iki yüz on iki lira. yirmi kilogram üre ve üre ve can denilen gübre yüz T L. on litre mazot yetmiş T L. Ot ilacı, kurt ilacı elli lira. bir kilo çekirdek tohumu otuz beş lira. Yaprak gübresi otuz lira. Bir dönüm su parası kırk beş lira. Hasat geçme biçer parası iki yüz elli lira. Çapa bir defa yapmak kaydıyla yetmiş T L. Eleme yüz T L. Eğer arazide kiraysa dönümü dört yüz T L.
Çiftçinin mal ettiği, çiftçinin mal ettiği ayçiçek bir dönümden elde ettiği e, ürün karşılığına baktığımız zaman çiftçi bin üç yüz altmış iki liraya iki yüz kilogram çekirdek elde ediyor. iki yüz gram, iki yüz kilogram çekirdeği sattığımız zaman çiftçinin eline beş T L'den bin lira geçiyor. üç yüz altmış iki lira çiftçi kardeşimizin ya en azından bir para kazanması lazım. Bırak para kazanmayı, harcadığı parayı da alamıyor. Bunlar çoluğuna çocuğuna ailesine ne yedirecek? İşte işbirlikçi, imtiyazlı sınıfla iş yapan, iş yapan e, bir idarede Haim Naum'un yıllar önce Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamın söylediği aç bırakacaksın, açıkta bırakacaksın doktrini gereği bizim hükümetimiz de şu anda bunlara resmen hizmet ediyor. Ya bu insanın ailesi, evi kiraysa veya yediği içtiği elektrik parası, su parası, çocukların okul parası kim verecek bunları? Aç bırakacaksın, açıkta bırakacaksın zihniyetiyle Haim Naum'un, yani bir zamanların İsmet İnönü'nün danışmanı olan Haham Haim Naum'un planı aynen bu hükümet tarafından da takip ediliyor. İkinci şey nedir?